Polisler yolu kapamışlar. Hayır, hayır, hayır. Hemen eve gitmem gerekiyor. Daha önce de bu hatayı yaptım. Eğer gitmezsem hayatları berbat olacak. Şoför, ben polisle konuşup geleceğim. Ne oldu komiserim? Neden yol kapalı? Neden bariyer koydunuz?
İleride petrol tankeri devrildi. Yol kapalı.
Lütfen geçmemize izin verin.
Kimsenin geçmesine izin veremem. Yol kapalı dedim sana.
Ama beni anlamıyorsunuz. Geçmem gerekiyor.
Bak, yol çok tehlikeli. Kimsenin geçmesine asla izin vermeyeceğiz.
Sen Maheshwari malikanesine git. Paranı orada vereceğim sana.
Peki efendim, giderim.
Çay versene. Hey, motorumu nereye götürüyorsun?
Kızımın başına bunun gelmesine izin veremem. Anne lütfen. Beni biraz anlamaya çalış. Oraya gitmem gerekiyor. Lütfen bırak beni.
Oyunların benim üstümde işe yaramaz. Duydun mu? Hemen git ve o sandalyeye otur. Duydun mu? Yoksa görürsün gününü. Yürü. Dediğimi dinlemiyor musun?
Beni affet anne. Ama oraya gitmem gerekiyor.
Ah! Tanrı aşkına. Şarmişta! Şarmişta dur. Şarmişta! Şarmişta! Aç kapıyı!
Hala vakit var Swara. Bu büyük hatadan vazgeç.
Yenge ne yapıyorsun? İyi değildin sen.
Kendimi hala çok kötü hissediyorum Adarş. Ama ne yapayım? Sonuçta oğlum evleniyor. Benim onun yanında olmam gerek.
Gel seni ben götüreyim.
Evet, şuraya götür.
Hayır Sanskar. Bizim bundan başka bir seçeneğimiz yok.
Ragini bir şey yapamaz Swara. Kazanmasına izin veremem.
Hayır Sanskar. Hayır. Artık Ragini'ye hiç güvenmiyorum.
Haline bak Swara. Titriyorsun. Bu sahte evlilik numaramızın sebebi Ragini'nin yalanlarını ortaya çıkarmaktı. Ama benim için sen Ragini'den daha önemlisin. Seni bu şekilde görmek istemiyorum. Üzgünüm.
Aa, ne oldu? Neden kalktın?
Ne oldu Sanskar? Bir şey mi istedin?
Amca, anne.
Eğer bunu yapmazsanız bir telefon ederim ve konuşmama da gerek kalmaz. Ararım ve annen...
Tören için anne ile baba buraya gelsin.
Alo?
Şimdi etrafında tur atın.
Evet babaanne.
Kızım, Şarmışta kaçıp gitti.
Peki şallarını kim bağlayacak?
Ne? Annem kaçtı mı? Gitmesine nasıl izin verdi?
Kızım, tutmaya çalıştım. Ama o...
Annem buraya geliyordu.
Tamam. Lakşya ne oldu? Eve geldi mi?
Babaanne seninle sonra konuşuruz.
İlk turları gelin damadın arkasında atacak.
Şimdi mi bozulacağı tuttu? Ah! Ah!
Sonraki 3 turu gelin önde atacak. 7 turun hepsi tamamlandı. Şimdi oturun. Damat geline kolyesini takacak. Şimdi alnına sindur sürecek.
Nihayet düğün tamamlandı. Şimdi büyüklerinizin hayır dualarını alın.
Ragini, sana düğünü durdur demiştim ama sen...
Gel.
Ragini, ne oluyor? Neden düğünü durdurmadın?
Beni affet Lakşa. Durdurmaya çalıştım ama Swara beni dinlemedi.
Neden dinlemedi?
Çünkü ona bir oyun oynadığımı düşünüyor. Her yaptığımın arkasında bir şey arıyor artık. Ben delilim olmadan aileye düğünü durdurmalarını nasıl söyleyebilirdim? Lakşa, dün sana söylediklerinin hepsi yalan. Nehre düşmesi ve hastane hepsi. Hepsi onun yalanı sadece.
Ne yalanı Ragini? Neden bilerek nehre atsın kendini? Neden hayatını tehlikeye atsın? Sana bir şey daha söyleyeyim Ragini. Ben de o nehre düştüm.
Ne? Nehre mi düştün sen? Sen iyi misin sen?
Evet Ragini. Swara'nın kaldırıldığı o hastaneye ben de kaldırıldım. O kadınlarla konuştum. Swara'yı kurtaranlarla. Ragini, Swara doğruyu söylüyor. O yalan söylememiş.
Hayır Lakşa. Lakşa, biri bunu planlar.
Ne planı Ragini? Neden bilerek hayatını berbat etsin? Swara Sanskar'la evlenerek ne kazanacak ki?
Seni elimden almak istiyor Lakşa. Benden şüphelenmeni istiyor. Şimdi sana onu nehre itenin de ben olduğumu söylemiştir. Ama Lakşa, ben orada değildim. Sanskar'ın bulduğu o tepsi var ya, benim orada olduğumu kanıtlamaz ki. O tepsiyi Swara götürmüş olabilir.
Aramızı açmak için yapıyorlar bütün bunları. Bu yüzden yalan söylüyor. Kesin sana o sürekli ilaç verdiğimi de söylemiştir. O videoyu çektiğimi de söylemiştir. Ayrıca düğün günü susuz oruç tutuyordu o. O zaman düşünsene, ona nasıl ilaç verebilirdim? Sana bunları mı söyledi? Söyle.
Evet Ragini. Bunları söyledi. Ama senin adını vermedi. Bana sadece nehre düştüğünü söyledi. İlaç, tepsi, o videodan bana bahsetmedi. Senin adını da hiç söylemedi. Ne zamandan beri Swara için bu kadar kötü düşünüyorsun?
Ben...
Cevap ver Ragini. Swara senden bahsetmemişken sen neden bunları üstüne aldın?
Çünkü Swara daha önce bunları söylemişti.
Dün Swara gerçeklerin yarısını bana anlattı. Gerisini benim bulmamı istedi. Eğer isteseydi seni suçlayabilirdi. Çünkü ikimizden başka kimse yoktu.
Lakşya, ne olduysa oldu. Ama artık kimse olanları değiştiremez. Sonuçta onlar evlendi. Lütfen içeri girince olay çıkarma.
Ragini, sen evlenmelerine sevindin mi?
Evet. Lakşya, hadi içeri, içeri girelim. Merak etmeye başlamışlardır. Gel. Ne oldu Lakşya? Neden öyle bakıyorsun? Sessizliğin beni korkutuyor Lakşya. Yoksa Swara'nın söylediklerine inandın mı sen? İyi, tamam. Tamam, Swara'nın doğruyu söylediğini varsayalım. Eğer Sanskar'ı sevmiyorsa neden onunla evlendi? Ben sana bunu neden yaptığını söyleyeyim. Çünkü arkasında başka bir amacı var.
Ne amacı Ragini? Bu evlilik yüzünden benden sonsuza kadar ayrıldı. Sanskar'la evlenmesinin ne faydası var? Ben kendi isteğiyle evlendiğini sanmıyorum. Biri onu bunu yapmaya mecbur bırakmış olmalı.
Bak Lakşya. Bak. O da bunu istiyor. Ona acımanı istiyor. Ona güvenmeni istiyor. Düşünsene. Evlilik konusunda yalan söylemişse onun için evliliğin anlamı yok demektir.
Ama Ragini...
Ne Lakşya? Sana anlatmaya çalışıyorum. Neden anlamıyorsun? Bak Lakşya. Bunları bilerek yapıyor. Senin iyi niyetinden faydalanıyor. Önce Swara'nın iyi biri olduğunu düşünmüştün ama öyle çıkmadı. Bunları bilerek yapıyor o. Masum, masum görünüyor ama aslında öyle biri değil. Hatanı tekrarlama.
Kes Ragini, yeter. Üzgünüm Ragini. Ama bir şey anlamıyorum. Lütfen beni yalnız bırakır mısın?